Ha? Hava yağmurlu, elde kahve. Camda trip yapacağım diye yine abandınız değil mi kettle'lara? Aferin. Afiyet olsun. Allah bunalımınıza zeval vermesin. Kainat. Ya takıldın yine şu konuya. Bak formül şu. Şebnem Gürsoy zirvedir. Ya ben ayrıldığım sevgililerime bile ben sana layık değilim diyemiyorum ya. Al bu formülü kendine uygula.
Ya kızlar ben çok yorgunum. Bir duş alsam kendime gelirim sanırım.
Almila'cığım ben de evrene pozitif enerji veriyorum ama karşılığında ne bileyim bir leğende, mandalda öyle şeyler alıyorum. Yine ne yapıyorsun sen? Ne o? Kaya tuzu mu, kömür tozu mu?
Hayır, bu bambaşka bir mucize. Baharatçılar çarşısından aldım. Evin enerjisini bir anda yükseltecek.
Almila. Allah seni kahretmesin.
Bu da güzel ev.
Kainat gel. Muhteşem evler var hem de eşyalı.
Hı hı.
Ha, eşyalı mıymış? O nasıl oluyor ben size söyleyeyim. Salonda 40 yıllık bir halı, 55 ekran, tüplü televizyon ve iki ayağı da kırık mikrop yuvası çekyat. Ya benim ömrüm bu ilanlara bakıp hüsrana uğramakla geçti.
O zaman güney cepheden ışık alıyor.
Solaryum tabutu yazın cehennem gibi.
Doğayla iç içe.
Kışın kurt iniyor.
Aa, yatırımlık.
Çevrede canlı yaşamıyor.
Merkeze 5 dakika.
Merkeze 25 dakika.
Kuzu gibi.
Koza gibi pencere yok, ışık almıyor.
Yarı zemin kat.
Bodrum katı o. Ya kızlar böyle oturduğumuz yerden olmaz ki bu. Hem benim hesabıma para yatacaktı bugün. Yarın ilk iş çıkar ev bakarız ha. Buluruz ya.
İyi. Al annem. Al köfte dudak. Al, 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 al.
Çok zor işler bunlar ya.
Hiç merak etmeyin, bizim portföyümüz oldukça geniştir. Her ihtiyaca uygun ev bulmakla ünlüyüz firma olarak. Şimdi şöyle yapalım. Siz istediğiniz evin özelliklerini bana kısaca anlatın, seçeneklerimizi belirleyelim.
Şimdi benim öyle jacuzzidir, Hilton banyodur gibi özel isteklerim yok. Benim tek özel isteğim şu, evde lütfen kombi olsun. Çünkü ben evimi de suyumu da sıcak severim.
Doğalgaz ısıtma istiyoruz.
Evin cephesi de çok önemli.
Sanırım güney cephesi tercihimiz.
Hayır sakın. Doğu batı cephesi olmalı. Yani güneşin doğuşta batışı da benim için çok önemli.
Ben yoga yapıyorum da.
Sizin bir şartınız yok mu?
Öyle özel bir isteğim yok benim. Yani sadece benim hiç kendi odam olmadı da.
Aa.
Hep güneşle kaldık biz. 3 oda olsun. Hani benim de kendi odam olsun.
Aa. Görüyorsunuz değil mi Mehmet Bey? Bütün hayatımız sizin ellerinizde. O yüzden umut var mı acaba?
İsteğinize uygun ev buluruz, hiç merak etmeyin. Tüm evlerimiz için bizim şartlarımız ortaktır. Dilerseniz ben onları açıklayayım size.
Tabii lütfen buyurun.
Birinci ayın kirası ve depozito ev sahibine nakit olarak ödenir. Tabii depozito iki kira bedeli olarak hesaplanır. Takdir edersiniz ki bizim komisyonumuz buna dahil değil.
O da peşin ödenir herhalde, değil mi?
Evet, firmamızın kuralları böyle. Bakalım. Aradığınız özelliklere sahip 3 adet evimiz var. Üçü de bakmak için müsait. Dilerseniz hemen çıkalım.
Ah tabii tabii. Vakit nakitse biz zarardayız değil mi? Haydi gidelim.